Evet, herkese merhabalar. Geçtiğimiz iki hafta tüm yatırımcılar için gerçekten çok zor geçti. E, piyasalar hisse senetlerinde, e, son bir haftadır Bitcoin ve Ethereum gibi, e, varlıklarda ise son iki haftadır adeta kan kırmızısıydı. Bu duyguyu geçmişte çok yaşadım. Tecrübesiz bir yatırımcıysanız ve bir analiziniz, bir yol haritanız, bir stratejiniz yoksa piyasaları açtığınızda her yerin kan kırmızısı olduğunu gördüğünüzde panik başlar, kalp atışlarınız hızlanır ve bu kayıplar size yanlış hareketler, hatalar yaptırır. O yüzden hep söylüyorum, psikolojik olarak sizi oyunda tutan en önemli yeteneklerden biri stratejik bir planınızın olmasıdır. Şu an inanın A B D'deki kapanmadan dolayı tahvil piyasası ve diğer varlıklar sağlıklı değil. O yüzden bir analiz yapmak zorlaşıyor. Kapanma sona erince de likidite yeniden gelecektir ve bu birkaç haftalık likidite kesintisi, likidite kaybı aslında temel bir sebebi olmadığını ancak o zaman göreceksinizdir. O yüzden bazen sadece bakış açınızı biraz genişletmeniz gerekir ve o zaman anlarsınız ki aslında şükredecek çok şeyimiz varmış. Bu yüzden ben geçmiş iki haftadaki kayıplarınızın geçici olduğunu düşünenlerdenim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, yanılabilirim ama az önce de söylediğim gibi bunun için gerekçelerim var. Geçmişte de böyle günleri bu kadar uzun süreli olmasa da yaşadık ve beni izliyorsanız şunu görmüşsünüzdür, genelde yüzde seksen oranla yanılmıyorum. Satmayı gerektirecek bir durum olsaydı inanın burada söylerdim. Ben geçtiğimiz iki haftada Rocket Lab, Pagaya, S P S C gibi bazı hisse senetlerini ve Bitcoin, Ethereum gibi kripto varlıklarını, e, piyasa tarafından haksız yere cezalandırıldığını ve gereksiz dayak yediğini düşünüyorum. İşte biraz bu gürültüden sıyrılıp teknik analiz yapalım istiyorum ve grafiklere odaklanalım. Uzun süredir bakmıyorduk. Şimdi tam zaman olduğunu düşünüyorum. Ben şu an sadece majör endeks ve hisse senetleri ile Bitcoin ve Ethereum'a bakacağım. Diğer hisseleri piyasaların dışı aboneleri dışında pek yorumlamıyorum. Çünkü yatırım tavsiyesi değildir. Hadi gelin bakalım ve grafikler neler söylüyor. Biraz ona odaklanalım. Gelelim grafiklere. Şimdi şöyle önce S P Y'dan başlayacağım. S P Y biliyorsunuz ana E T F'lerden birisi. S P X endeksini de, e, genel olarak S and P endeksini de S P X'i de, e, en çok etkileyen E T F'lerden birisi. O yüzden buradan başlayacağım. Ya benim için ha, e, S P X'i incelemişim, ha S P Y'ı incelemişim. Çok bir farkı yok. E, onunla çarpıp, e, yolunuza devam edebilirsiniz buradaki fiyatlar, grafikler açısından. O yüzden e, burada S P Y'yi incelemeyi tercih ediyorum. Şimdi S P Y'da iki tane senaryo var benim kafamda oturan. Tabii ki bu kapanmanın devam edip etmemesi ya da e, hani likiditenin geri gelip gelmemesine bağlı iki tane senaryo diyebilirim. Birinci senaryoda eğer bu kapanma devam ederse, piyasadaki gerginlik devam ederse muhtemelen önce altı yüz altmış altı yüz elli arasında bir e, tabii ki destek bulacağız. Sonra tekrar e, altı yüz yetmiş beş dolarlara kadar, hatta şöyle bir e, sizin sonradan görmeniz, görebilmeniz için bir e, hemen yatay ışın koyalım. altı yüz yetmiş beş dolarlara buradan tepki olabilir ama e, tabii ki altı yüz elli dolar e, korunduğu sürece normalde aslında yukarı gitmesini ve yukarı tepki vermesini beklerim. E, hatta kısada da altı yüz altmış dolar ana de, e, endekstir ama önümüzdeki hafta için artık altı yüz aşağıda altı yüz elli dolar takip edeceğiz. altı yüz elli doların altında altı yüz kırk altı ve altı yüz otuz iki dolarları görebiliriz ama ben şimdilik dediğim gibi hani buradaki düşün, geçici olduğunu düşündüğüm için çok da altı yüz otuz dolar altını bekliyorum S P Y için. Yukarı gidişlerde ise burada tabii biraz daha farklı bir senaryo işleyecektir. Ben hala buradaki momentumun, yükselişin e, söndüğünü düşünmüyorum. Devam edeceğini düşünüyorum. Böyle bir durumda ne olur derseniz, böyle bir durumda da e, bence eğer e, altı yüz altmış dolar üzerinde e, kısada, e, önümüzdeki hafta içinde altı yüz elli dolar üzerinde inatçı bir duruş sergiler isek, e, burada tabii önce bir önceki tepeyi altı yüz doksan dolarları zorlarız ama sonra tekrar yine burada altı yüz yetmiş altı yüz altmış aralığına bir geri dönüş yapabiliriz. Ardından da <clears throat> buradaki ana trend çizgilerini koruduğumuz sürece düzeltmelerde ben <clears throat> yıl sonuna kadar, çok özür dilerim biraz hastayım. <clears throat> Bazen sesim kesilebiliyor. Yıl sonuna kadar yedi yüz altı yedi yüz otuz dolar aralığını, yedi yüz yedi yüz otuz dolar aralığını diyelim, göreceğimizi düşünüyorum. S P Y için durum bu. Ee, çok hani dediğim gibi biraz burada geçici bir düşüş izliyoruz likiditenin bozulduğundan mütevellit. Şimdi gelelim e, ana hisselere, sonra Bitcoin ve Ethereum'u en son değerlendireceğim. Şimdi Tesla burada bence yatay bir düzeltme içerisinde. Ee, burada iki tane seçenek var benim için Tesla'da e, genel olarak. Hatta şuraya bir Fibo atayım isterseniz. E, buradaki hani e, görüşümü de zaten destekleyecektir.
Biz e, burada tabii şu an sıfır iki yüz otuz altı e, Fibo seviyesini destek yapmaya çalışıyoruz. E, eğer böyle bir üçgen olur ise e, sıfır iki yüz otuz altı Fibo seviyesinden tepki vermemiz gerekir. Yeni bir beşinci dalga yapmamız gerekir. Şu an bir, ama buradaki üçgenin bittiğini inanmıyorum, düşünmüyorum. Yani biz e, tekrar buralardan dört yüz yirmi dolarlardan dört yüz yetmiş dört yüz seksen dolarlara tepki verebiliriz ama tekrar e, dört yüz otuz dolarları yeniden test edecek bir yapının içinde olabileceğimizi düşünüyorum. Ama genel olarak burada üç yüz seksen beş dolarla dört yüz dört dolar aralığında kaldıkça Tesla yukarı gidecektir. Ben elimdeki Tesla'ları biliyorsunuz, e, sattım e, burada dört yüz otuz dolar civarında ama e, tabii ki yerine koyacağım, buradaki düzeltmenin bitmesini bekliyorum. Yani biraz daha piyasanın, Tesla'nın yapısının berraklaşmasını bekliyorum. Ben orta uzun vadede e, Tesla'nın büyük potansiyeli olduğunu düşünenlerdenim. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Bakın Elon Musk bildiğiniz gibi geçen hafta bir oylama yapıldı ve e, burada e, oylamada büyük bir destek aldı. E, söylediğini yapan bir insan, e, o yüzden büyük bir potansiyeli olacağını burada bu piyasada, hatta bu teknoloji e, hisseleri içerisinde en büyük potansiyele sahip hisselerden biri olduğunu düşünüyorum. E, gerçek yeri burası olmayacaktır. E, Elon Musk'ın söyledikleri gerçekleşir ise. E, burada şunu da e, eklemek, eklemekten çekinmeyeceğim. Biz e, bundan önce birçok defa dotcom balonunda da piyasanın çöktüğünü gördük ama e, yine aynı hisseler, yani dotcom balonunda çöken ama e, sağlam olan belli bir e, aslında yatırım ufku olan hisselerin yeniden yükseldiğini gördük. İşte Amazon gibi örnek veriyorum, Google gibi bu tür hisseler e, o dönemden kalan hisselerden söz ediyorum. Dotcom balonundan kalan hisselerden söz ediyorum. Bu tür hisseler tekrar yeniden yükselişe geçtiler. Tesla'da şu an öyle bir hisse diyebilirim. Yani burada yapay zeka balonu var. Tesla'da bu yapay zeka balonuyla beraber çökecek derseniz ya da Nvidia ya da A M D çökecek derseniz bence yanılırsınız. Evet, tabii ki bu yapay zeka balonu çöktüğünde bunlar çok büyük satışlar yiyecektir. Her zaman söylüyorum. Beklentiler kötüleştiğinde hisselerin temel rasyoları ne kadar iyi olursa olsun o beklentilerle beraber e, bu hisseler de düşecektir. Doğal olarak tabii ki ben de hani e, Bir balon olmazsa da aşırı değerli olduğunu düşünüyorum. E, ve bu bir çöküşe sebep olacaksa yine dönüşünde de e, her zaman dayak yiyen hisseler belki bunlar olsa bile e, tekrar geri dönüşte de kazandıracak olanların on, onlar olduğunu düşünüyorum. Ama bu tabii uzun vadeli bir projeksiyon. Burada biz bunu konuşmuyoruz. E, piyasanın geleceğini de konuşmuyoruz. Burada teknik analiz yapıyoruz. Kısa vadede neler olabileceğini konuşuyoruz. O yüzden burada dört yüz otuz dolar dediğim gibi dört yüz yirmi dört dolar e, aralığı şu an için korundukça ki ben dört yüz doların e, ya da üç yüz seksen beş doların özellikle çok altının görüleceğini düşünmüyorum Tesla için. E, buradaki özellikle bu likiditenin kaybolduğu dönemlerde üç yüz seksen beş dolar mutlaka bir e, can suyu olacaktır. Buradan alım gelecektir. Nasıl tıpkı Bitcoin'de söyledim. E, doksan sekiz bin dolar kolay kolay kırılmayacaktır. Buradan mutlaka alım gelecektir. doksan sekiz bin doksan beş bin dolar aralığı artık hani e, piyasanın pik yapacağı ya da buradan tepki vereceği yerler dedim. doksan sekiz bin dolardan çok ciddi tepkiler gördük. Daha önce yüz beş bin, yüz sekiz bin aralığını söylemiştim. Oradan çok ciddi tepkiler gördük. Bitcoin'i birazdan konuşacağız zaten. E, Tesla için de aynısını düşünüyorum. Yani burada e, Bitcoin için benim için doksan beş bin dolar neyse üç yüz seksen dört dolar Tesla için aynısıdır. Bitcoin için benim için doksan sekiz bin dolar neyse dört yüz dört dolar Tesla için aynısıdır. Bitcoin için benim için yüz sekiz bin dolar neyse dört yüz otuz dolar Tesla için aynısıdır diyebilirim. O yüzden burada benim kendi yatırım tezimde, kendi stratejimde Tesla'nın çok büyük önemi var. Zaten hani ilk alımı iki yüz otuz dolarlardan başlattığımda benim alış sebebim, özür dilerim, iki yüz seksen dolarlardan başlattığımda benim alış sebebim bu. Tabii iki yüz otuz dolardan aldım, sattım. üç yüz otuz dolardan sonra tekrar iki yüz seksen dolardan aldım ama bu yarışa, bu trende ilk iki yüz otuz dolardan başladım. Tesla'da benim hiçbir kaybım yok. Yukarı gittiğinde de alabilirim bu arada. Ee, yani e, hala ana maliyetim iki yüz otuz dolar diyebilirim. Yani sattığım için burada bir kaybım yok. Ben sadece düzeltme dönemlerinde satıp beklemeyi tercih eden bir yatırım türüm var. Ee, böyle bir hisseye ne kadar güvenirsem güveneyim, orada düzeltmelerde çok içinde olmayı sevmiyorum. Biraz tabii yapı farklı olduğu için kripto piyasalarda biraz daha farklı strateji gidiyorum ama hisse senetlerinde böyle. Devam edelim Google'la. Google Biliyorsunuz burada e, bu trendde en dirençli duran hisselerden biri. O yüzden belki e, yukarı giderken de aynı momentumu sürdürecektir diye düşünüyorum. Ama kısa vadede burada ben iki yüz yetmiş üç dolar altı kırılmadıkça bir düzeltme beklemiyorum. iki yüz yetmiş üç dolar kırılırsa iki yüz altmış bir ve iki yüz kırk iki dolar olası düzeltme yerleridir. Şu ana trend hala çok güçlü bir şekilde ana trendin uzağında gidiyoruz. Ama revize bir trend line çizecek olursam buna, e, bu hisse senedine Google için söylüyorum. Şöyle bir trend line çizerim. E, buralarda zaten o da iki yüz altmış bir dolarları e, trend çizgisi açısından e, bize gösteriyor diyebilirim. O yüzden e, bu revize trend line'ım budur ama ana trend line'ım e, burasıdır. Yani bir düzeltme gelecekse yine iki yüz altmış iki yüz kırk iki dolar aralığında olur. Burada e, tabii kapanma devam ettikçe ve likidite kayboldukça, yoksa kapanma devam etmez ve likidite kaybolmazsa burada Google yine e, momentum yüksek bir şekilde devam edecektir. Çok iki yüz altmış dolar altına ineceğini sanmıyorum. Gelelim Nvidia'ya. Nvidia'da da iki tane bu ana trend çizgim. Burası kırıldı. Şimdi revize trend line'ımı e, deniyoruz. Ya bu trend line'ı kendi kafanızdan şuraya da çizebilirsiniz. Bakın buradan başlatıp şöyle de yapabilirsiniz. E, revize trend line'ınızı. Burada genel olarak ben e, gördüğüm yüz seksen dolar altına inmedikçe e, burada Nvidia'nın devam edeceği. Buradaki yapının da yani şu yüz altmış dolarda başlayıp iki yüz on dolara devam eden yapının da bir upward diagonal olacağını e, düşünüyorum. E, o yüzden aslında hani burada her ne kadar, yani şöyle saydığınız zaman burayı birinci, burayı ikinci, burayı üçüncü, burayı e, dördüncü, burayı da beşinci dalga sayabilirsiniz. E, bu zaman gösterecek. Aslında biraz e, hani biz genelde e, Elliott dalga prensibinde crystal clear yapı deriz. Şu an crystal clear bir yapı yok. Bunu e, buradaki e, üst dirençler kırıldığında görürüz ve anlarız. Ama benim şu an için gördüğüm e, momentum odaklı baktığımda her şeyin net olmasa da e, şu an için değerlendirebileceğim ilk prensibin, ilk düzeltmenin bir upward diagonal olacağı yönünde. Upward diagonali de şöyle size çizebilirim. Google'dan aratıp bakabilirsiniz. Şöyle bir, yani şu iki, şunu hatta şu trend çizgisini sarıyla işaretleyelim. Bunu da sarıyla işaretleyelim.
Bu da bir diagonal düzeltme yapısı olabilir. Ha, eğer diagonal değilse bu, yani daha doğrusu upward diagonal değilse, ending diagonalsa ne olur? İşte o zaman e, biraz daha e, kötü bir beklenti. Neden daha kötü bir beklenti? O zaman beş dalgalık bir yapı kırılmıştır. E, burada yüz kırk yüz elli dolarlara kadar bile gelebiliriz. Yani yüz altmış yüz elli dolar arası, yüz altmış beş dolarla yüz elli dolar arası olabilir. Burası bir ending diagonalsa ben şimdilik hani çok ending diagonal değil de upward diagonal, e, piyasanın genel yapısı itibariyle. Likidite bu kadar bozulmasına rağmen, hani, e, bu kadar bozulmasına rağmen derken geçici olsa da, e, likidite bozuldu. E, geçici olduğunu düşünsem de ona rağmen bu kadar düşüyorsa eğer burada, e, Nvidia, e, yani bu kadar düşüyorsa derken çok fazla aslında deprese olmuyorsa fiyat, e, psikolojik açıdan, çünkü, e, hani, e, bu yapay zeka balonunun en güçlü hissesi diyebiliriz Nvidia için. Tabii son dönemde, e, Amazon, Google bunlar biraz daha öne çıktı ama tabii ki burada Nvidia'da <clears throat> trendin başından beri, e, en iyi trendi sürdüren hisselerden birisi. Şimdi gelelim Amazon'a. Amazon'da da e, burada iki yüz elli doları geçemedik ama bunun geçici bir şey olduğunu düşünüyorum. E, Amazon'da biraz daha güçlü bir trendin başladığını düşünenlerdenim. E, e, bu, bu, tabii ki burada OpenAI ile yapılan anlaşmalar vesaire, e, özellikle bulut sunucular üzerinden Amazon'un ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Yapay zekanın da e, bence en önemli bileşenlerinden biri e, bulut sunucular. Bir diğeri belki de önümüzdeki dönemde nükleer enerji olacaktır. Onu zamanla konuşacağız tabii. Yani zamanla konuşmamıza gerek yok tabii de hani e, konuşulabilir bunlar. E, ama bence bulut sunucu burada e, özellikle şu dönemde, yani bu e, ani geçiş döneminde biz belki de o enerji hisselerini iki bin yirmi sekiz yılından sonra asıl konuşmaya başlayacağız. E, çünkü daha fazla enerjiye ihtiyacı olacak o dönemden sonra yapay zekanın. Şimdi burada tabii ki şu an için en fazla konuşacak şey bulut sunucular. E, bu da Amazon'da fazlasıyla var diye düşünüyorum. O yüzden bu trendin burada bittiğini düşünmüyorum. Bakın şu an bir beşinci dalgayı yapacağız. Belki de beşinci dalga uzayacak. Ama beşinci dalganın uzamasa bile en kötü e, şurada iki yüz seksen dört dolarla üç yüz on dolar arasında tamamlanmasını beklerdim. Yani bir nokta altı yüz on sekiz, e, iki yüz arası, iki yüz Fibo arasına gitmesini beklerim buradaki beşinci dalganın. Hatta şöyle işaretleyebilirim ben sizin için. Burası Bakın birinci dalga, burası ikinci dalga, burası üç, burası dördüncü dalga, şöyle A B C şeklinde. Beşinci dalganın da şu aralıkta bir yere gideceğini düşünenlerdenim burada Amazon için. O yüzden buradaki düzeltmeler, ha, şuradaki gap'i kapatabilir mi? Bu likidite boşluğunda önümüzdeki hafta neyi gösterecek bilmiyoruz. Kapatabilir ama genel olarak ben özellikle iki yüz yirmi dolar üstü korundukça ve bu iki dört trend line'ı korundukça, ki bu ana bir trend çizgisidir. Şunu da şöyle e, belli edelim. Burası e, korundukça ki iki yüz yirmi dolar üstü kaldıkça burası korunacaktır. Burası korundukça da e, Amazon yukarı doğru gidecektir. E, ben burada dediğim gibi şu an için trendin bittiğini düşünmüyorum. Ha, uzarsa ne olur beşinci dalga, ki ben uzayacağını düşünüyorum e, mevcut durumda. Uzarsa ne olur? Zaten iki nokta altı yüz on sekiz, üç nokta iki yüz otuz iki bile görebiliriz. O da üç yüz elli dört yüz dolar aralığıdır diyebilirim Amazon için. Yani e, şöyle söyleyeyim, iki yüz seksen dolardan üç yüz elli dört yüz dolara kadar uzayan bir ufku var diyebiliriz Amazon için. Bir de A M D'ye bakalım. Ee, yani burada Amazon aslında bir şey, e, hisse. Amerikalıların tabiriyle Amazon diyorlar onlar. Biz Amazon diyoruz. <laughs> E, Türkiye tabiriyle. E, şimdi bir de A M D'ye bakalım. E, burada A M D, e, A M D e, gerçekten e, iyi bir e, trend yakaladı. E, tabii ki bunun sebepleri var. Haber akışları vesaire, bunları biliyorsunuz. Burada uzatmaya gerek yok. Ama şu an bir düzeltme döneminde olabilir. O da iki yüz sekiz iki yüz yirmi iki dolardır. Burada ben normalde aslında e, iki yüz yirmi dolar üstünde tutunup e, tekrar mevcut trende devam etmesini bekliyorum. Ama e, biraz daha burada likitte kaybolursa ayı tuzağı yapabilir. O yüzden ben iki yüz sekiz iki yüz yirmi iki dolar üstünde kaldıkça yukarı gideceğini düşünüyorum. Tabii burada ben biraz erken sattım ve gelen haberin etkisiyle yeniden alamadım. Hatta aslında normalde haber e, hani benim beklediğimden e, biraz daha e, erken geldi. E, tabii haber beklediğim bir haber değildi ama e, haber erken gelince benim beklediğimden biraz daha erken burada tepki verdi. Ben hani e, şöyle söyleyeyim, bir yüz seksen dolarlara burada gidip tekrar yüz altmış yüz elli dolar arasında bir destek bulup yukarı gideceğini düşünüyordum. Ama tabii ki haberle gelen bir alım dalgası e, burada iki yüz altmış beş dolarlara kadar bir yükselişi verdi. Yani Çok güzel yerlerden maliyetlenmiştim. Yani yüz yüz on dolar arasında da aldığım hisseler vardı. yetmiş dolardan da vardı. Ortalama seksen seksen beş dolarla aslında bekliyordum. Burada satmayabilirdim. Ama dediğim gibi benim kendi kişisel yatırım prensibim düzeltme dönemlerinde satıyorum. Sonra tekrar ilk düzeltmeyle beraber eğer kaçırdıysam bile fırsat treni tekrar geri alıyorum. A M D'de de böyle bir durum var. A M D bizim için aslında burada bir e, hayal kırıklığı yarattı diyebilirim. Yani hayal kırıklığı yarattı derken benim açımdan çabuk yükseldiği için pozisyonumu erken kapattığım için bir hayal kırıklığı yarattı diyebilirim ama tekrar yeniden pozisyonlanacağım. Geç, geçelim Bitcoin ile Ethereum'a. Şimdi Bitcoin için aslında biz burada şöyle yatay bir trenddeyiz. E, yüz yirmi bin altına üstüne de çıkamıyoruz. yüz doksan sekiz binin altına da kırmıyoruz şu an için. Ben hep S T H maliyetlerine burada daha çok önem veriyorum. Hep de şunu söylüyorum. Piyasa düşüşlerinde short term holder bu e, seviye kendini aşağı doğru dön-, döndürmüyorsa, yani bir ayı piyasası gelecekse şurada kırmızı çizginin yönünü şöyle aşağı doğru çevirmesi lazım. Ama şu an için öyle bir durum yok. O yüzden ben e, short term holder hala yüz on bir bin dolar seviyesinde, yüz on üç yüz on bir arasında değişiyor. yüz yirmi bine gittiğinde de buradaydı. Yeni alım gelmiyordu. Aşağı doksan sekiz bine düştüğümüzde de hep böyle yüz bin doksan sekiz bin aralığında. Biz tabii ki çoğu kez ilk etapta yüz beş yüz sekiz bin aralığını denedik. Yine orada da yüz üç bindi, yüz on üç bindi. Şimdi burada da yüz on bir bin civarında. O yüzden burada hala yönünü aşağı çevirmiş bir short term holder yok. O yüzden ben burada devam edilmesi taraftarıyım. Burada her ne kadar şu an likidite çekiliyor gibi görünse de kurumsal tarafta böyle. Aslında bireysel tarafta e, Bitcoin'in spot piyasada e, çok fazla alındığını görüyoruz. Özellikle Temmuz-Ağustos döneminden bu yana. E, bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz. E, bu hafta içerisinde yayınla, yayınlamıştım. E, tabi bu videoyu muhtemelen bir gün sonra yayınlayacağım editledikten sonra ama e, geçen hafta içinde, geçen hafta yayınlamıştım diyebilirim Bitcoin ile ilgili video. E, onu izleyebilirsiniz. Orada e, dediğim gibi e, ben temel açıdan da kendi Bitcoin ile ilgili prensiplerimi ortaya koydum. O yüzden burada dediğim gibi doksan sekiz bin dolar e, altına, doksan beş, daha doğrusu doksan beş bin dolar altına inmedikçe e, burada boğa piyasası devam edecektir. Yıl sonunu da bir şekilde yüz elli bin dolardan, e, yüz elli bin dolar üstünden kapatacağımızı düşünüyorum. Gelelim Ethereum'a. Ethereum tabii son birkaç gündür biraz daha diri, e, yukarı gitmek ister. Ama tabii burada da e, ana e, destek noktamız üç bin yüz üç bin beş yüz dolarlardır. üç bin beş yüz doları şimdilik yukarı kırdık gibi görünüyor. Ama tekrar aşağı bir hareket gelebilir burada. Ben, e, kendi adıma uzun vadeli pozisyonlarımı tutuyorum. Kısa vadeli pozisyonlarım da normalde Anapo dört bin dört yüzden almıştım. üç bin sekiz yüze stop loss koymuştum. Onlar patladı. E, tabii ki, e, ana pozisyonum, e, yani burada bin altı yüz bin yedi yüz dolar ortalamayla iki bin iki yüz iki bin üç yüz dolardan da aldığım var. bin beş yüz dolardan da aldığım var. E, genel olarak bin yedi yüz bin sekiz yüz dolar ortalamayla ana uzun vadeli pozlarımı tutuyorum. E, üç bin yüz dolar kırılmadıkça da, e, kalıcı olarak tutmaya devam edeceğim. E, ben biliyorsunuz dört bin sekiz yüz dolar civarından bir satış yapmıştım. Onları dört bin dört yüz dolardan, e, üç bin sekiz yüz dolar stoplu geri aldım ama, e, üç bin sekiz yüzde kırıldı, yapacak bir şey yok. E, burada da biraz daha tabii hisselere oranla biraz daha farklı strateji güdüyorum. Ama benim, e, şu an için şöyle söyleyeyim, e, üç bin üç yüz elli dolara, e, burada geri gelirse üç bin yüz dolar stoplu geri a, bu trade ettiğim pozisyonları alırım. Ana pozum da burada duruyor. Şimdilik, e, ene ana en-, endeksler, ana endeksler, e, ana hisseler, e, S P Y ve ana hisseler konusunda ve Bitcoin, Ethereum konusunda söyleyeceklerim bu kadar. E, son olarak her zaman söylediğim söyleyip bitiriyorum. Piyasanın ışığı hep yanınızda olsun istiyorsanız, e, abone değilseniz önce abone olun. E, eğer aboneyseniz de katıl butonuna tıklayarak piyasanın ışığı aboneleri arasına katılın. Daha özel içeriklere erişim imkanı sağlayın. Paranız sağlığınızı bozmasın. E, piyasanın ışığı hep yanınızda olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum.